Menümüzde yer alan soru tiplerinden bir tanesi de boşluk doldurma. Boşluk doldurma sorusunu nasıl hazırlayacağımızı göstermek için önce artı tuşuna basarak dördüncü sorumu ekliyorum ödevime ve sonrasında da boşluk doldurma için kullanacağım görseli bulmak üzere Word belgesine geçiş yapıyorum. Daha öncesinde Word belgesinin üstüne ben bu boşluk doldurma sorusunu yazdım. Sizler de büyük olasılıkla kendi sorularınızı en iyi bildiğiniz uygulamayı kullanarak hazırlayacaksınız. Bu PowerPoint olabilir, Microsoft Word olabilir, Excel olabilir, internetteki bir sayfa olabilir, hiç fark etmez. Önemli olan sorunuzu ekranda açmak. Sorumu ekranda açıp tekrar ödev uygulamama geçiş yapıyorum. Arka planda sorum ekranda açık ve diyorum ki ekrandan sorumun görselini çekeceğim. Yine deklanşöre tıklıyorum. Kırmızı çerçeve çıktı. Bana artık diyor ki dikkatli ol, resim çekiyorsun. Resmimi çekmek için de ilgili alanı mouse'umun tuşuna basarak çizmeye başlıyorum. Bu bir dikdörtgen görüyorsunuz. Hafif transparan, kırmızımsı bir dikdörtgen. İstediğim yeri seçtikten sonra bırakıyorum ve artık sorum buraya geliyor. Soru buraya geldikten sonra yapmam gereken şey artık yine soru tipini seçmek. Bu bir boşluk doldurma sorusu olacak. Ondan sonra da şu boşluklara gelecek olan değerleri, hatta fake değerlerle birlikte fazlasını buraya yazıyorum. Artı tuşuna tıklıyorum. Diyorum ki bunlardan bir tanesi, evet, cevaplardan bir tanesi onarıcı olacak. Yine artı tuşuna tıklıyorum. Hayvansal boşluk doldurma değerlerini giriyorum. Dolaşım ve işte ne kaldı geriye? Midede. Daha fazla da yazabilirim buraya. Mesela işte karaciğer. Bunlar fake cevaplar olabilir. İstediğim kadar arttırabilirim bu cevapları. Sonrasında ise bu değerleri yazdıktan sonra şuradaki bakın boşluk doldurma alanı açacağım simgem zaten otomatik seçili. Bu simgeyi ilgili yerlere koyup gerekli büyüklüklerde alanlarımı hazırlıyorum. Birinci alanım, ikinci alanım. Burada herhangi bir yere yanlışlıkla dokunduysanız ve silmek istiyorsanız sağ tuşla, mouse'un sağ tuşuyla bu alanın üstüne tıklayıp sil diyebilirsiniz. Yine boşluk doldurma alanımı seçiyorum.
Bu alanımı ve şuradaki boşluğa gelecek olan değer için de diğer alanımı belirliyorum. Bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra artık yapmam gereken şey bu alanların içine girecek olan doğru cevap anahtarını belirlemek. Et ve sütte evet hayvansal yağ bulunur. Besinler, şu diğer alanım, midede çeşitli salgılarla çorba gibi kıvamlı hale gelir. Bir diğeri böbrekte süzülen temiz kan dolaşım sistemine geri döner. Ve proteinler vücudumuzda yapıcı ve onarıcı görev yaparlar. Bütün doğru cevap anahtarımı belirledikten sonra artık bu soruyla da işim bitmiş oldu.